Evet, devam ediyoruz şimdi 3. videomuzdan. Hala bezi arıyorum, o salak bezi.
Şuraya geç şu.
Salak bezi arıyorum. Bezicik.
He, yatak odası açılıyor şimdi. Yatak odasına. He.
Ha, yatak odası.
Burada. Bez burada.
Salak.
Ah, salak oğlum.
Salak. <laughs> Vallahi salak. Tövbe tövbe.
Aa, şu şeyi.
Emzik. Acil bir durum yok. Doğru.
Hayır, onu alamıyorum. Şeyi alman lazım.
Ha. Bez gel artık, ne olursun artık, seni kovalamaktan başım döndü benim de. O iyi oldu vallahi sana da. Bebeği nerede bulacağız şimdi biz? Vallahi bu beni çok sinir ediyor.
Bebek şimdi kaybolmuştur.
Allah'a şükür var canım ilk defa. Al. Böyle tipsiz. İnşallah götün pişik olmuştur.
Ne diyor? Okup sen.
Bebeği yatağa götür.
Ne oldu lan? Tövbe.
Bebeği yatağa koy dedi. Bebeği yatağa götür dedi.
<laughs> Işınlandı lan bebek. Bu nasıl korkunç bir oyun hocam?
Korkunç mu, tırsıtıcı mı?
Belli değil.
Neyse vallahi.
Ay ne oldu? <laughs> Lan ben de bir şey oldu sandım.
Lan benim yerime oturma. Ben senden, vallahi beni kim bunu bakıcı etti ya. Uyu. Hikaye okuma saati.
Ben dur.
Uyuyacağım.
Dur şu kitabı eline.
Ha, kitabı al. Ve otur.
Koltuğa otur.
Evet, okuyorum.
Prens ve prens.
Prenses ve Tavşan. Dur. Prenses ve Tavşan.
Prenses değil, prens.
Prens ve Tavşan.
Elleme oralara. Şunu çöpe atak. Tamam.
Ha. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zaman dedi.
Koy. Koy.
Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşanı zıpladı. Prenses hemen arkasından koştu ve durdurulmalı diye bağırdı.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Kitabı kim attı amına ya? Ne diyor bak, oku oku.
Kedi dur. Beşiğe doğru beluşu koy. Beluşu ne ya? Beluş nerede?
Ben şu an oyuncaklara diyor.
Beluş var mı?
Bunlar değil oğlum.
Beluş mu?
Şu oyuncaklar işte. Tavşanı ver.
Beluş koy. Tamam, bir de bunu koyalım.
Top.
Al.
İstemiyor.
Tövbe tövbe vallahi sen.
<laughs> Bunu istiyor. He, bunu istiyor. Ben sana dedim.
Artık okuyabilir miyim hikayeni?
Şimdi çık.
Evde dağıttı. Kımıldama yerinde. Bana da saf saf bakma. Momo tövbe tövbe.
<laughs> Eşek ya.
Al işte senin yüzünden tekrar okuyacağım. Neyse. Karanlık koridorda onu kovaladı. Hop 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 ama amansız boş bir uçuş. Hop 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 sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Prenses onu yakalamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıda dışarı çıktı ve yola gözden kayboldu. Prenses bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şey şimdi. Daha çok şimdi. Başka ben getireceğim sana, merak etme sen dedi. Sevgi dolu, şefkatli annesi.
Gel.
Burada da hikayemiz bitti.
Uyumuş bile salak. Bu var ya uyurken bir yere sıkıntı yapıyor ya.
Ver ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne eve git.
Kapı.
Neyse. O kapı var da her zaman açılıyor Zeynep.
Rahatla. Kanepede TV izle.
Aha üçüncü gece. Üçüncü gece. Aha annem gibi geldi. <laughs> Annem
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
bu ne lan? Aa tost makinesi.
Annem, aa bunu kim yolladı acaba?
Aa!
Çöp var burada. Tövbe tövbe.
O çöp değil lan, tost makinesi.
Neyse şu kapıyı bir örteyim.
Tost makinesi paket işi.
Bebek uyu sen. Bir şey yok işte.
Mutfağa gel.
At. Tamam. Böyle atılmayacaktı ki. Seni şuraya. Ömer üçüncü şeyde iyisin sen.
İkinci gece değişiyor. Hala.
Dur.
Ağzından ben ne oynayacağım? Tamam en sonlarda zaten ağzına sıçarsın.
Tamam sen de oyna. Geç kaymayacak.
Sen çok konuşmayız değil mi? Şu an biz konuşuyoruz. Nasıl çıkartacağız bunu? İlk kutudan.
Hamına tövbe tövbe. Kutuyu salonuna masasına koy.
Hey öyle mi açacağız?
Sanırım evet. Tövbe, bismillah, bismillah, bismillah. Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur.
Oh yeter artık, uyumak istiyorum.
Hadi lan bizi çalmasın. Ver. Üçüncü geceye geçiyoruz artık.
Dur 3. gece mi?
Ya ben oynamak istiyorum bunu da.
Dur bir dakika. Ömer, çok merak ediyorum.
Şu an biz başlardayız arkadaşlar. Başlardayız.
Çok oynadım.
5. bölümde sen al. 5. bölümde.
Beşinci bölüm bu arada çok konu. Şey mi?
Ömer.
Yine mi? Başka mı? Anne. Arkadaşlar. Bu oyunda bu arada reklam varmış arkadaşlar. Onu unuttum.
Yüzümüzü göstermiyor değil mi?
Evet, şu an yüzümüzü göstermiyor. Yüzümüzü göstermesi için ne yapmamız gerek var ya?
Hayır sakın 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 istemiyorum.
Şuna basmamız lazım ama basmayacağım. Hadi başlıyor.
Arkadaşlar birazdan bu 5. bölüme kadar sonra birazdan size video atacağız.
Ama yolla diyor bunu, yolla.
Hem de ne videosu biliyor musunuz? Vlog. Ama şu an değil vlog videosu. Bugün ASMR videosu olmaz.
Şuraya bakacağız.
Ne videosu çekelim?
Hadi tost yapalım. Ne diyor? Kanepe TV izle. Yine mi lan?
Acaba bir şey mi gelecek?
Bebek ağlıyor.
Yukarı çık ve bebeği
Çok çıkın.
Ya reklam! Reklam çıkıyor arkadaşlar yani.
bir susun.
Arkadaşlar bazen ayarımı bozuyorum. Özür dilerim.
Ama yolla diyor.
Arkadaşlar şu an 7 dakika 56 saniye olmuş. Söyleyeyim.
4. bölümde ben alacağım. 8 dakika olmuş. 10'da kapat.
9.30'da. Oha abartma lan. O kadar daha kayıtlı ben 4 dakikada bitiriyorum.
Neyse ben de çok oynayacağım. Sana oynadın neyse.
Kim?
Evet bu arada biz çok oynadık değil mi Zeynep?
Sen
Biz çok oynadık.
Evet.
çok oynadın, ben de oynayacağım.
Tamam oyna sen de.
Ama 5. bölümde kapatacağız. Başka bir şey yapacağız. Sonra sen tekrar oyna. Tamam mı? Tamam.
Gel. Gel. Gel gel.
Açıyor işi.
Gel.
Ya yapma Mehmet abi ya.
Çorabı.
Okey.
Okey.
Bebeği sakinleştirdin mi?
Sakinleştirdim. Ne?
Dur ben okuyayım.
Hey, yiyecek bir şeyler bul diyor.
Peynirli bir tosta ne dersin? Yiyecek bir şeyler bul.
Tamam.
Bebeğe ya da kendine. Mutfağa gir, peynirli bir şeyler yap, tost gibi.
Kendimi bulacağım. Önce ekmeğimizi alıyoruz arkadaşlar.
Koyduk. Şimdi ben bir tane salam alacağım. Ben salam, aynen salam alıyorum.
Şu an arkadaş ben Şen dedi ki şu an arkadaşımız Ömer oynuyordu.
Şu an arkadaşımız Ömer oynuyor bu arada. Peynir alıyorum şimdi.
Tamam.
Domates alacağım şimdi bir de.
Şurada domates var.
Sevdiğim şeyleri koyuyorum.
Tamam.
İnşallah bebeğe değildir bu. Tam döneyim, tekrar bir şey alacağım. Tekrar bir şey alacağım.
Soğan atsak mı ki?
Soğan, aynen soğan alayım.
Aa, soğan eklenmez ki.
Sonra başka bir şey daha alayım. Bir şey daha alacağım.
Ekmek?
Ekmek dur dur, daha değil. Daha bir şeyler daha koyacağız. Turşu alalım bir de.
Hayır yapma ya, bebek ölecek.
Bebek değil, biz yiyeceğiz. Sonra bir tane de Aynen mantar.
Mantar.
Turuncu değil. Mantar koyduk mu ekmeğimizi de koyalım. Tamam, inşallah bebek yemez bunu. Vallahi zeytinyağı tövbe tövbe.
Düşünsene patlıyor mu? Al. Ya ben dedim ya. Usta! Feed me. Yani beni besle demek değil mi? Feed me beni besle demek.
Çabuk bebeğini al. Evden kay.
Lan ne alaka?
Ne oldu ya?
Tövbe. Bismillah, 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 bismillah.
Aa, labirente dönüştü.
Labirente dönüştü.
Tam buraya.
Bismillah, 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 bismillah.
Labirent. Hey geldik.
Aç kapıyı, bismillah.
Lan bu buraya geldi. What the fuck?
Evimiz neredeydi? Evimiz şura. Bismillah. Piç bebek.
Oha! Lan gülüşe bak.
Siktir. Sen kimsin la?
Lan biberon istemiyor bu salak.
Piç. Seni boğarım.
Heh.
Siktir git.
<laughs> Osuruyor bir de ya.
Şerefsiz, tövbe tövbe. Sıçarım senin belanı. Portlak gözlü.
Çok küfür etme canım. Şu an.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar çok özür dilerim ben.
O neydi? O neydi?
Seni onu koyacağım.
O ne lan?
Çocuk tövbe tövbe arkadaşlar.
O ne lan?
Momo, yemin ederim Momo bu şeytan, tövbe tövbe. Bu bebek ruh ruh. Ben biliyorum.
Kaç kaç kaç.
Aa, kaçamıyoruz lan.
Ömer çabuk bana ver kanka.
Şuradan geçmemiz lazım.
Ömer uyu uyu. Ömer uyu.
Uyuyamıyoruz. Hani şu yataktaki şey var ya. Ha, onu almamız gerek.
Hadi. Siktir, tövbe tövbe.
Şu duvarın şeyini almamız lazım. Camı kırdı, camı da kırdı. Cam vermişti.
Bismillah, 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 bismillah.
Dur dur. Ne oluyor?
Bismillah, bismillah, ne oluyor, ne oluyor?
Şimdi bunu bebeğe vermemiz gerek. Al o klip. Aha şimdi.
Ama kodumun şeri, tövbe tövbe.
Oo bak babam duyuyor he onları. Hı.
Ne diyor? İyi, pis. Ne olmuş? Bebeği uyut. Bebeği yatak odasına götür. Yatak odasına götür diyor ama. Bebeği yatak odasına götür dedi tabii. Götürmedi. Şimdi al, bu sana okuyacak Ömer. Bismillah, o tarafa gitti.
Ne oluyor?
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah.
Ne oluyor lan Mustafa?
Uyut Ömer. Bir an önce sabah olsun.
Yoksa öleceğiz he.
Allah, ben bir tane büyüyünce bakacağım.
Neden kilitli? İlla şey mi okuyacağız? Zamanı değil diyor. Tren yolu. He!
Peluşu koy diyor.
Hangi peluşu koyar?
Koyun ya da kedi.
Tom'u mu?
Tom'u koy.
Lan bunu istemiyor.
Koyunu koy. Bismillah, bismillah.
O kadar korkunç bir oyun arkadaşlar. Hala kilitli bu arada. He, hikaye okuyacağız. Bu arada direkt geç. Çünkü neden var ya çok korkunç.
Saat 3 bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar direkt geç lan, bu ne?
Oyunda.
Bu ne? Direkt geç abi. Ne oluyor? Ne oluyor?
Siktir, tövbe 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 tövbe. Bismillah, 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 bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar biraz sonra kayıtı durduracağız.
Bismillah, bismillah, ananı söyle. Biz bu arada altımıza sıçıyoruz.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar çok kolay olabilir ama hafif.
Ya ben de oynayacağım.
Arkadaşlar hafife almayın, çok korkunç.
Ben de oynayacağım.
Hafife almayın.
Ben de oynayacağım.
Sus, benden sonra sen oynayacağım.
Burada bitti.
Bana hareketler yapmasan Zeynep.
<laughs>
Komik değil.
Arkadaşlar dördüncü geceye bir sonraki. Görüşürüz.